Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, evime ve mutfağıma hoş geldiniz. Ben Nezihe Gözütok. Bugün sizlere yine güzel bir tarif vereceğim. Kışlık şöyle turşu tarifi vereceğim. Süs biberinden yaptım. İnce uzun süs biberinden yaptım arkadaşlar. Bir de şöyle onu da göstereyim. Yuvarlak biberiyelerden yaptım. Ufak top biberlerden yaptım. Harika bir turşu oluyor. Kaynatarak yapıyoruz, sosunu hazırlıyoruz arkadaşlar. Şahane. Tavsiye ederim. Gerçekten çok güzel bir turşu. Şimdi dilerseniz beraberce videomuza başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak tencereme domatesimi aldım. 1 kilo kadar domatesim var. Uzun domates kullandım. Şöyle doğradım. Kabuklarını soymaya gerek yok. Blender'dan geçireceğim. Bu şekilde domateslerim iyice yumuşayıncaya kadar pişiriyoruz. Arkadaşlar bakın iyice yumuşadı. Şöyle. Şimdi blender'dan şöyle iyice geçiriyorum. Arkadaşlar blender'dan geçirdim. Bakın pürüzsüz oldu. Çok güzel. Kıvamı da çok güzel oldu. İyice koyulaştı bakın. Şöyle. Şimdi bunun üstüne bir su bardağından bir parmak aşağıda arkadaşlar sıvı yağ ilave ediyorum. Şöyle şuralarda. Şöyle göstereyim. Şöyle arkadaşlar şuralarda kamerayı yakalayamadım. Evet, bir parmak aşağıda. Bir çay bardağından bir parmak aşağıda da üzüm sirkesi ilave ediyorum. Şöyle karıştırıyorum ve birkaç dakika kaynayacak arkadaşlar. Şu an soğudu, kaynarı durdu. Kaynara çıkınca şöyle 2-3 dakika bir kaynayacak. Arkadaşlar bakın kaynıyor. Şimdi bunun üstüne şöyle 400 gram kadar biberlerimi şöyle bakın ayıkladım, yıkadım güzelce. Bunları ilave ediyorum. Bahçeden toplamıştım bunları. Şöyle bunu da ilave ettim. Ocağımın altını kısıyorum.
Tuz ilave edeceğim. Mutlaka iri turşuluk tuz, salamura tuz kullanıyoruz. Bir yemek kaşığı tepeleme. Şöyle tuzumu da ilave ettim. Azıcık daha ilave edebiliriz kaşığın ucuyla. Turşularınızda kesinlikle ince tuz kullanmayın arkadaşlar. Turşularınız erir. Mutlaka iri tuz kullanın. Şimdi bir tatlı kaşığı da toz şeker ilave ediyorum. Domatesin asidini düzenlesin diye. Şöyle bir karıştırıyorum. Bir baş sarımsağı soydum, iri iri doğradım. Bunu da ilave ediyorum. Aralarda doğranmayan da kalmış. Önemli değil, onlar böyle olsun. Şimdi bu böyle şöyle birkaç dakika kaynasın. 5-6 dakika kadar kaynasın arkadaşlar. Arkadaşlar bu kaynıyor. Şimdi ben buna biraz da maydanoz doğrayacağım. Dilediğiniz miktarda doğrayabilirsiniz. Şöyle çok ufak doğramaya gerek yok. Şu şekilde. Ben bahçeden topladıkça bu şekilde yapıyorum, biriktiriyorum. Kışın çok rahat oluyor. Yazın da rahat oluyor arkadaşlar. Mangalın yanına, yazında pilavın yanına, her şeyin yanına güzel oluyor. Patates salatasının yanına, ne bileyim makarnanın yanına, her şeyin yanına da çok yakışıyor. Etin yanına yaz kış rahatlıkla yapıp tüketebileceğiniz bir turşu oluyor. Şöyle bir iki dakika daha kaynasın. Arkadaşlar şimdi aldım kaynar kaynar. Hemen şöyle 400 miligramlık kavanozlarıma koyacağım. Karıştırıyorum. Hiç soğutmadan sıcağı sıcağına. Kavanozun kenarını her ihtimale karşı şöyle bir siliyorum. Mutlaka silelim arkadaşlar. Sıfır kapak kullanalım. Şöyle aldım. İyice sıktım. Ve ters çeviriyorum. Kaynar kaynar ters çeviriyorum.
Tekrar kavanozun etrafını siliyorum. Kavanoza sığmayanı hemen soğuyunca tüketebilirsiniz arkadaşlar. Bu hemen olan bir turşu. Günlerce beklemeye gerek yok. Bu arada kanalımda birçok turşu tarifleri de var. Dilerseniz onlara da bakabilirsiniz. Çok güzel turşu tariflerim var. Çok da artmadı ama bunu da zaten şöyle ekmekle de sıyırabiliriz. Şöyle tekrar kavanozumu kapatacağım. Etrafını sildim. Evet. Bunu da ters çevirdim. Arkadaşlar şimdi onları kavanozladım. Böyle biberlerim de var. Bahçeden toplamıştım. Kızaranları pul biber yapacağım. Tepsiye koydum. Onlar kuruyacak. Şimdi bunları da aynı şekilde turşu yapacağım. Bunun için ayrı bir video çekmeme gerek yok. Aynı şekilde yapacağız. Arkadaşlar turşularımı hazırladım. Şimdi üstünü de örteceğim. Şöyle bir gece şöyle kapalı kalacak. Ertesi güne kadar iyice soğuyacak kapakları. Tekrar göstereceğim sizlere. Evet arkadaşlar. Şöyle açıyorum. Bir gece bekledi. İyice soğudu. Bakın çok güzel oldu. Kapaklar da tutmuş. Şöyle. Şimdi bunu kaldıracağım. Serin bir yere, karanlık bir yere koyacağım. Dolabımın herhangi bir yerine koyabilirim. Mutfak dolabımın veya daha serin bir yer varsa oraya da koyabiliriz. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Şöyle. Evet. Videolarımı seyredip beğenirseniz, yorum yaparsanız ve kanalıma ücretsiz olarak abone olup bana destek olursanız çok mutlu olurum. Yeni bir videoda, yeni bir tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.